Baraj kalktı, T Y T'nin süresi arttı.
Tüm bu değişiklikleri dün duyurdu Yükseköğretim Kurulu.
Ben sürenin uzatılmasına sevinmiştim ama sonra baraj olayını duyduktan sonra hüsrana uğradık.
Önce ben beş soru yapsam da bir üniversitede bir şekilde tutturabiliyorum diyecek.
Eğitimin niteliğini yükseltmeye katkısı olmayacak.
Milyonlarca öğrencinin heyecanla beklediği an geldi. Y K S başvuruları başladı. Yükseköğretim Kurulu baraj uygulamasında değişiklik yapıldığını da duyurdu dün akşam. Ön lisans için yüz elli, lisans içinse yüz seksen puanlık barajı geçmesi gerekiyordu üniversite adaylarının. Ancak yapılan değişiklikle birlikte üniversite sınavında baraj tamamen kaldırıldı.
Şimdi onlar bir netle iki netle bile girebilecek.
Barajın kalkması demek bir yandan da şey demek, soruların zorlaşması demek.
Öğrencilere hadi gelin üniversitelere deniyor ama diplomalı işsizlik sorunu bu arada göz ardı edilmiş oluyor.
Peki sınav puanı nasıl hesaplanacak?
Kendi aldıkları puana orta öğretim başarı puanı eklendikten sonra üniversitelere yerleştirilmeye başlıyor.
Tıp, diş hekimliği, eczacılık, hukuk, mimarlık, mühendislik ve öğretmenlik bölümleri içinse baraj puanı hala geçerli. Yetenek sınavıyla öğrenci kabul eden üniversitelerse taban puan uygulayıp uygulamamaya kendileri karar verecek.